Arkadaşlar selamlar. Bugün Cappuccino 50cc motorumuzun plaka lambasını değiştireceğiz. Evet, motorumuzda bildiğiniz üzere her yerde led ışık var. Sadece plaka ampulünü sarı ışık yapmışlar. Ben de uyum sağlasın diye onu led ampulle değiştireceğim. Evet, ampulümüz bu arkadaşlar. Bunu internet üzerinden aldım. Led. Şöyle arıza ışığı yakmayan ışık dediler. Bakalım değiştirelim. Arkadaşlar bu plaka lambası burada. Şöyle çamurluğun altında şu gördüğünüz, evet, şu gördüğünüz vidayı sökeceğiz arkadaşlar. Normalde şurada da bir tane olması lazım ama fabrika bir tane takmış. Evet, bunu sökeceğim ben şimdi. Bir daha göstereyim. Şöyle çamurluğun altında şu arkadaşlar. Şu. Şöyle tek elle çektiğim için zorlanıyorum biraz. Şu. Şu yıldız uçtu. Civatayı söktüm. Şöyle bir kapak var. Kapağı da şöyle alıyoruz. Zaten kablo gidiyor ya arkadaşlar. Şöyle elimizi şuradan ampulü de çıkarıyoruz. Evet, şu şekilde. Evet, ampulümüzü söktüm. Diğer led ampulle aşağı yukarı aynı boyutta almayı özen gösterdim. Şöyle fazla büyük olunca da sıkıntı yaşar. Evet, şimdi yeni ledimizi takacağız. Evet, led ampulümüzü taktım arkadaşlar şu şekilde. Bakalım çalışacak mı? Bir motorumuzu çalıştırıp test edelim. Evet. Şu şekilde arkadaşlar.
Ampulümü taktım. Yuvasına yerleştirdim. Şu şekilde gözüküyor. Şimdi de kapağını takıp vidasını sıkacağız. Montajı tamamladım. Ampulü değiştirdim. Şöyle bakalım. Gayet güzel. Şöyle yakından çekeyim. Tabi hava gündüz olduğu için belli olmuyor da gece olunca da çekeceğim arkadaşlar. Karanlıkta da böyle duruyor. Bence gayet aydınlatma güzel. Ürünün linkini açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Şöyle. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. İyi akşamlar.